Kimya dersinde asit ve bazların ayırt edici özelliklerini anlamak için yaptığımız bir deney var. Nedir bu? Turnusol kağıdını alıyoruz. Merak ettiğimiz sıvının içine daldırdığımızda kırmızı oldu. Bir diğer maddeye turnusol kağıdını daldırdığımızda mavi oldu. Bir diğer maddeye daldırdığımız zaman bunda kırmızı oldu. Bir diğer maddeye daldırdığımız zaman bu defa mavi oldu. Buradan mavi olanların asit, kırmızı olanların baz olduğunu anlıyoruz. Ya da bir başka şekilde bunların pH'ını anlamak için pH metreyi alıyoruz. İçine daldırdığımızda pH'ının 4 olduğunu görüyoruz. Bir diğer maddeye daldırdığımız zaman pH'ının 9 olduğunu görüyoruz. Bir diğer maddeye daldırdığımız zaman pH'ının 0 olduğunu görüyoruz. Bir diğer merak ettiğimiz maddenin içine daldırdığımız zaman pH'ının 14 olduğunu görüyoruz. Yani bu dijital laboratuvar sisteminde bu deneyi yapmak çok önemli, çok kolay, çok rahat, sonuçları anında görülebiliyor. Fakat normal laboratuvar sisteminde bu deneyi yapmak oldukça zor. Maddeleri temin etmek, bu deneye başlamak oldukça zor. Bu sebeple bu deneyi yapabilen, bu noktaya gelen öğrenci sayısının çok az olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla klasik laboratuvarla bu sistemimiz, dijital laboratuvar sistemi birleştiği zaman sonuç mükemmel olur. İkisini birleştiği zaman muhteşem bir eğitim sistemi ortaya çıkmış olur.